Felsefe kelime anlamı olarak bilgelik, bilgi sevgisi, bilginin yolunda olmak gibi anlamlara gelse de bunlar kitabi ve bana göre oldukça yüzeysel tanımlamalar olup işe yaramazlardır. Bunların aksine felsefenin asıl tanımı pratiğinde, yani bizzat hayata uygulanışında karşımıza çıkmaktadır. Bu bağlamda felsefe hem bilimlerin beslendiği bir kaynak olmakla birlikte insanın düşünsel faaliyetlerinin bir ürünü olarak kavramların özüne inmeyi ve onları insan varoluşunun amacına uygun bir şekilde yeniden dizayn etmeyi amaçlar. Bu amaçlar silsilesi felsefenin hem işlevselliğini hem de asıl tanımını çok daha iyi serimlemektedir. Felsefe yapma faaliyetlerinin tamamı pratikte yaşam bulmaktadır. Yoksa ki felsefe yapmak demek boş boş düşünmek veya birilerinin ortaya attığı saçma sapan fikirlerin peşinde gelişigüzel sürüklenmek değildir. Evet, felsefe düşünsel bir faaliyettir dedik. İnsan zihnini sürekli meşgul eden şeylerle mücadeleye girişmektir. Felsefe bu yönüyle aslında insan zihninde bir ayaklanmayı, bir savaşımı, kaosu simgeler. Felsefe bu hengame içinde hayattan uzak duramaz. Soyut bir takım fantazilerle uğraşmaz. Hayatın yeniden konumlandırılması için çaba sarf eder. Kendi kendini yer, bize yol gösterir, hayatın nasıl yaşanması gerektiği üzerinde durur. Felsefe şablonlar bütünüdür. Her an, her saat yerinden sarsılan, yıkılan ve değişken kavramlarla sürekli olarak devinime girer. Adeta bir fabrika işlevi görür. Felsefe düşünsel bir üretim merkezidir. Kavramların doğasına hakim olmayı, onları irdelemeyi, Tanrı ve doğa ilişkilerini, inanç sistemlerinin kökenini, insan varoluşunu, hayatın anlamını, devlet ve insan etkileşimini, ideal devlet düzenini, ütopyaları, hayalleri, sanatı, edebiyatı, mimariyi, bilimi, sinemayı, kısaca hayata dair ne varsa tüm oluşu inceler, mercek altına alır. Felsefe buradan bakıldığında özgür bir disiplindir. Bu gerekçeyle düşüncenin ve insanın olduğu her yerde olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Felsefe, düşüncenin sürekli olarak ayakta tutulduğu bir mecradır dedik. Bu anlamda ona düşüncenin jimnastiği ya da egzersiz de diyebiliriz. Felsefi uğraş içinde olan insan etrafında olan bitene karşı kayıtsız kalamaz. Sürekli sorular sorar, hiçbir şekilde olanlardan memnun değildir. Tatmin olmayı bilemez. Bu sonsuz bir döngüdür. Bu hayati sorunsal düşüncede başlar ama orada kalmaz. Felsefe her daim hayata müdahale etme arzusu içindedir. Gelin felsefe yapanların uğraştığı ve bir türlü çözüm bulamadıkları o meşhur sorulardan bazılarını yazmaya çalışalım. Ben kimim? Nereden buradayım? Bir amacım var mı? Hayat nedir? Özgürlük nedir? Tanrı ve yaratılış mümkün müdür? Ölüm nedir? Sanat nedir? Dinler hangi ihtiyaçtan doğmuştur? İnsan nedir? Evren sonlu mudur? Kötülük ve iyilik neden vardır? Bilgi nedir? Ne işe yarar? Ahlak nedir? Nasıl mutlu oluruz? Ruh var mıdır? Zaman nedir? Hiçlik nedir? Gibi. Bu sorular çoğaltılabilir. Abartısız olarak şunu söyleyebiliriz. Felsefe evrende maddi ya da manevi olarak yer tutan her şeyin derdine düşmüştür. Mesela boşlukta duran bir taşın, havada asılı kalan bir balonun, renklerin, her şeyin felsefesi yapılabilir. Burada şunu vurgulamak istiyoruz. Felsefenin sonsuz bir sorgulama yeteneği var ve bu yeteneğini sadece bir varlık için kullanır. O da insan. Felsefenin hizmet ettiği tek şey insan ve mutluluğudur. Biraz da felsefenin, daha doğrusu felsefi faaliyetin yararlarından bahsedelim. Felsefe sorgulamayı öncelediği için size eleştirel bir zihin sunar. Bu sayede hiç kimseye ya da hiçbir kuruma bel bağlamadan kendi mantığınıza güvenmeyi öğrenirken farkındalığınızı artırıp özgüven biriktirmenizi sağlar. Bu niteliği ayrıca karakterin de gelişiminde de önemli bir yer tutar. Sorgulama ve eleştirel mantık haliyle sizi yeni bilginin ve kavramların dünyasıyla tanıştıracaktır. Bu da daha fazla kitap yani okuma demektir. Felsefe ile uğraşanların vahiy yoluyla bilgi aldıklarına inanmayın. Hepsi sağlam birer kitap kurdudur ve ellerine ne geçerse okuyan tiplerdir. Felsefe metotları gereği mücadeleci bir insan tipini zorunlu kılar. Sonsuz bilginin belirlenmiş bir sınırı olmadığından insan sürekli sorgular ve bu kayda değer bir enerjiyi gerektirir. Bu enerjiye kısaca cesaret diyebiliriz. Felsefe bu yüzden cesur insanların işidir. Dürüstlük ve onur gibi erdemleri kazandırır. Doğruyu ve iyiyi kendince değerlendirebilen bir insanı müjdeler. Bu sayede öz sermayesi mantık olan insan yanlış olana meyil etmez. Etiketsiz yani yüksüz bir hayatın anahtarını verir felsefe. Felsefe insan üzerindeki gereksiz tüm yüklerden arındırır. Örneğin siyasi parti, ideoloji, dikte ettirilen değer yargıları vesaire. Bu sayede kendi başına bir birey olarak kendinizi ifade edebilirsiniz. Felsefenin en önemli işlevlerinden biri de budur. Temizlik. O sizi bir şekle sokmaya çalışmaz. Özgür bırakır. Tüm izimler onun lügatında zehirlidir. Sizi salt insan ya da bir varlık alanı olarak kabul eder ve bağrına basar. Orada sadece sorular ve kesin olmayan cevaplar vardır. Riayet etmeniz gereken tek kural budur. Felsefe aktivitesi sizi evrensel bir varlık yapar. Bu şu demektir. Lokal bir takım düşünce kalıplarından ve geleneksel baskılardan sizi azade eder. Daha genel ve herkes için belirleyici olana yaklaştırır. Çünkü felsefe edimi herhangi bir coğrafya ya da ülke, bölge ölçeğinde vuku bulmaz. Evrensel bir dildir o. Son olarak felsefe aktivitesi size toplum içinde kendinizi etkili biçimde ifade etmenizi sağlar. Kendinizce bir dil oluşturabilir, zarif ve etkili bir hitabete sahip olabilirsiniz. Bu farklı dile felsefede retorik diyoruz. Peki bunca yararı olmasına rağmen felsefeden neden uzak dururuz? Güzel bir soru. Bu sorunun cevabı oldukça basit. Felsefe sizi farklı ve muhalif kılar. İşte burada bazı sıkıntılar baş gösterir. Örneğin bir cemiyette kendinizi ifade ettiğinizde sanat ve insandan ya da güncel siyasetten bahsettiğinizi varsayalım. Etrafınızdaki kişiler lakırdınızdan hiçbir şey anlamayabilir, sıkılabilir, hatta sizi düşman bile görebilirler. Bu günlük hayatta yaşadığımız bir şeydir. Belki de felsefeyle uğraşanların tek handikapı budur. O sizi yalnızlaştırır. Çünkü kimse olaylara ve kavramlara sizin kadar sıra dışı ve derin bakamamaktadır. Bu durumda felsefeyle uğraşanların büyük bir yalnızlığa katlanması kaçınılmazdır. Eğer bu yeteneğiniz yoksa, bu yalnızlığa sarılamayacaksanız felsefe yapmayı bırakın ya da uzak durun. Peki sonuç olarak Ne söyleyebiliriz? Felsefe hayatın içindedir. Felsefe hayatın kendisidir. Ondan kaçamazsınız. Felsefe nedir yahu? Çok saçma. İlgilenmiyorum, anlamıyorum, anlamsız geliyor bana diyen kişi aslında kendi kendine yalan söylemektedir. Sadece kendini kandırmaktadır. Gündelik hayatta felsefi uğraş vermeyen insan yoktur. Bu su götürmez bir gerçektir. Felsefe yapma edimi insanın yaratılışından beri var olan bir alandır. Günlük hayatınızda sorunlarınızı masaya yatırırken, bir düşüncenizi biriyle paylaşırken, siyaset konuşurken, şiir okurken, yazarken, izlerken, bir romanı değerlendirirken, bir karakter analizi yaparken hep felsefe yaparız ama farkında değilizdir. Felsefe ile alakam yok diyen insan bu yüzden sadece kendisini kandırır. Farkına varmasak da felsefe her an yanı başımızdadır.